Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. Hayırdır?
Babam burada Doğan.
Ne işi var burada? Kendini yaktı, bizi de mi yakacak?
Sessiz ol oğlum, duyacak şimdi.
Duyarsa duysun. Babam kanun kaçağı anne. Onu evde saklayarak biz de suça ortak oluyoruz. Farkında değil misin?
Bana söyleyecek bir şey mi var Doğan?
Yapma Ayhan, gitme çocuğun üstüne. Babam barışmak istiyor oğlum seninle artık.
Bırak anne ya. Milleti dolandırırken aklı neredeydi? Hırsızın tekine mi baba diyeceğim ben?
Nankör! Yıllarca lüks içinde yaşattım sizi be.
Ayhan yapma.
Bir gün de sordunuz mu bunca para nereden geldi diye? He?
Keşke sorsaymışım. Şimdi bu duruma düşmezdik. Taktın peşine polisi. Annemden boşandın kağıt üzerinde. İstediğin yerde saklan. Biz ne yapalım? Her gün senin alacaklarını arıyor. Annemle nasıl konuşuyorlar biliyor musun şerefsiz?
Kendine gel. Ağzından çıkanı kulağın duysun.
İkiniz de rahat bırakın beni.
Yürü yürü. Hadi. Geç şöyle. Geç. Yürü geç. Geç şöyle. Otur. Dur. Otur lan.
Sonra çuval gibi attılar.
Allah'ın ellerimle hazırladım sana.
Belli oluyor.
Ukalalık yapma da zıkkımlan şunu.
Abi patron geliyor.
Hoş geldin abi.
Ayhan'ın bu mu?
Evet abi. Ama Ayhan'dan haber yok hala. Bunun annesi hakikaten nerede olduğunu bilmiyor. Ya da bizi sallamıyorlar.
Senin baban bana nelere mal oldu biliyor musun Doğan? Kaç milyonumu yedi haberin var mı? O parayı fitil fitil getireceğim babanın burnundan. Arada sen kaynayıp gideceksin ama ne yapalım?
Siz babamdan da adisiniz. Allah hepinizin belasını versin.
Amin. Açık mı bu kaçak hat?
Açık abi.
Güzel, şunun evini bir daha arayın.
Tamam abi.
Abi Ayhan evi basmış.
Ne? Nasıl cesaret eder lan böyle bir şeye? Bizimkiler ne yapmış?
Bir yere kadar çatışmışlar abi. Polis gelip hepsini toplamış.
Buranın adresini kim biliyor?
Herkes biliyor.
Yoldadır şerefsizler. Ne var ne yok hepsini toplayın, hadi gidiyoruz.
Bunu ne yapacağız abi?
Mesut, Elif, Melek, siz arkadan dolaşın.
Giriyor muyuz Rıza Baba?
Dikkat edin, çocuğun canı yanmasın.
İçeriden geldi galiba Rıza Baba.
Doğan olabilir mi?
Giriyoruz hadi. Polis!
Polis! Başla gelin!
Yat aşağı, yat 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 yat! At silahını at! At silahını! Kal orada, kal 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 kal! At silahını at at! At silahını at!
Doğan nerede?
Benim suçum değil, babasının suçu.
Eğer kılına zarar geldiyse Bülent.
Yazık oldu, ne yapayım? Benim hesabım babasıylaydı. Kime niyet kime kısmet.
Rıza baba. Bunu görmen lazım. Nabız yok.
Bu kez geç kaldık çocuklar. Aylin.